Merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir oyun oynayacağız. Şimdi oyuna başlayalım. Bul ve dokun oynayacağız. İlk önce. Şimdi bu havucu düzeltelim. Kafasını tamamladık. Şimdi altını yapalım. Havuç oldu. Sıradaki limon. Limon mu? Elma. Bu ne? Üzüm herhalde. Bakalım bu neymiş? Aa, dut, dut. Dutu tamamladık dutu. Şimdi bu havai fişekleri patlatalım. Güzel havai fişekleri bunlar. Şimdi öbür öbürüne geçelim. Öbür kurabiye yapalım biraz. Kurabiye istediğini canım.
iki yüzden fazla fitness hareketi.
Benim canım kurabiye istemedi. Şimdi ne yapalım kurabiye?
Şekiller ve renkler.
Şekiller ve renkleri öğreneceğiz. Bu bir kare, mavi kare.
Kare, kare,
Mavi kare.
kare,
Turuncu üçgen.
üçgen,
Sarı yıldız.
yıldız, yıldız,
Sarı yıldız. Sarı yıldız.
yıldız,
Sarı yıldız.
yıldız,
Sarı yıldız.
yıldız.
Şimdi kurabiyeleri lezizce yiyeceğiz. Hangisini yapalım? Bir tane mavi yapalım. Üçgenleri mavi yapalım. Üçgenden sadece bir tane vardı. Şimdi bakalım şu çiçek gibi şeyleri de yeşile boyayalım. Çok güzel olur. Bakalım küçük küçük canavarlarımız bunları, yani uzaylılar. Küçük canavarlar bunu çok sevecek mi? Bakalım. Şimdi birazcık daha turuncu yapalım. Portakallı leziz. Hmm. Canım işim geldi şimdi. Bunu yedirelim.
Turuncu kare, turuncu kare, yeşil yıldız,
Canları çok bir şey mi çekmişler? Ama hiç yemekleri yok.
yeşil yıldız, yeşil yıldız, yeşil yıldız, yeşil yıldız, yeşil yıldız, mavi üçgen.
Biz de onlara yemek yaptık. Şimdi şuna da yemeğini verelim. Çok lezzetli bir şeymiş bu. Çok sevdi bizim şeylerimizi, kurabiyelerimizi. Değil mi arkadaşlar? Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Birazcık da robotun elinden bir şeyleri alalım. Yani o nasıl bir oyun? Şimdi göreceksiniz.
Bul ve dokun.
Burada çikolata yapıyor. Çikolatala dokunacağız. Bakın böyle.
Çikolata, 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 çikolata,
Hmm, çikolatayı çok seviyorum. Çikolatayı herkes seviyor değil mi? Evet, herkes seviyormuş. Bakın şimdi sıradaki jöle. Hayatımda jöle tatmadım ha.
jöle, jöle, jöle,
Hayatımda jöle tatmadım. Bir tane tak, tatsaydım keşke. Neyse tak, tatalım. Şimdi ooo böğürtlen. Böğürtlen.
böğürtlen,
Patates de varmış burada.
Böğürtlen.
Patates.
Patates.
Ne varmış? Hmm, lahana.
Lahana, lahana.
Karnabahar da varmış. Baloncukları bilgisayar gibi patlatalım. Bir daha yapalım mı arkadaşlar? Reklam çıktı. Oo, bir sürü hayvancık var. Şimdi ne yapalım? Bir daha oynayalım sıradaki hmm, patlıcan mı?
Patlıcan, patlıcan.
Patlıcan. Patlıcan da varmış. Bakalım muz. Muz da varmış. Jöleden de bir sürü var. Bakalım sıradaki neymiş? Jöle. Tekrar jöle.
Jöle, yaban mersini. Jöle.
Jöle. Bir tane daha jöle eksik. Hmm, bakın burada jöle.
Jöle.
Şimdi size bir soru soracağım arkadaşlar. Şimdi bu soruda ne kadar çok?
Yaban mersini.
Şimdi bakın.
Yaban mersini.
Nerede burada bir tane daha yaban mersini nerede? Ben yaban mersini göremiyorum. Burada mı? Evet, buradaymış.
Yaban mersini.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi sıradaki... Ye, şimdi bul ve dokun oynayalım. Bul ve dokun. Bu reklamlardan bıktım. Bu reklamlardan çok, bu reklamı hiç sevmiyorum. Şimdi geçelim reklamları. Ne yapalım? Bul ve dokun oynayalım.
Robot resim.
Hmm, hadi. Şimdi bunu şöyle değiştirelim. Basıp yumurta. Yumurta.
Yumurta.
Bu da domates.
Domates.
Şimdi biberi de tamamlayalım. Biber de oldu.
Biber.
Domates, yumurta, biber. Domates, yumurta, biber. Biber, bazı acı, bazı biberler acı, bazı biberler tatlı tatlı. Hiç hayatımda hiç biber tatmadım. Ama limonlar çok ekşi. Şimdi ne yapalım? Birazcık daha bu... Aa, buna basmışız. Kekleri tamamlayayım. Çikolatalı kek.
Kek. Brokoli.
Brokoli de var.
Kek, kek, kek.
Kekler, çikolatalı kekler. Sıradaki de patates. Bakalım patates kafalara. Bakalım. Aa yok, patates değilmiş, mantarmış.
Mantar, mantar.
Mantar. Bakalım.
Mantar.
Burada bir tane daha mantar eksik. Neredeymiş? Buradaymış.
Mantar.
Şimdi bakalım sıradakimiz ne?
Bakalım. Sıradaki ne? Patates.
Patates, patates, lahana, patates.
Patatesler. Hepsi buradalar. Bütün patatesleri topladık. Şimdi bitti. Şimdi birazcık daha kurabiye yapalım. Ne yapalım kurabiye? Canım çok kurabiye çekti. Yuvarlak şeklinde kurabiyeleri siz seviyor musunuz? Tattınız mı? Sizde var mı? Tadın çok lezzetli.
Şekiller ve renkler.
Eğer yoksa kurabiyeciden gidip bulursanız alabilirsiniz.
Yıldız, dörtgen, dörtgen, yarım daire, yarım daire, yarım daire, dörtgen,
Şöyle yapalım. Yarım ayı da yapalım. Yarım ay. Yarım ay. Yarım ay mı? Evet. Bu ne bu? Dikdörtgen.
dörtgen, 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 yıldız,
Dörtgen. Yıldız. Bitti. Şimdi sıradaki renkler var. Daha bitmedi. Hmm, mor. Nom, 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 nom. <laughs> Mor. İyi ki de mordan bir tane yokmuş. Morda sıkacağız ya. Hmm. Çok lezzetli görünüyorlar. Hem de hepsi. Bazı iki tane üç tane var. Bakın. Üç tane ay.
mor, yarım daire,
Sonra üç tane dikdörtgen miydi neydi? Üç ta iki tane şey em, yıldız. Ama yıldızdan keşke yıldızdan üç tane olsaydı. Bunun gibi böyle sıralanmış olurdu.
mor, yarım daire, kırmızı, yıldız, kırmızı, yıldız, yeşil dörtgen,
Yeşil dört, yeşil dörtgen.
yeşil dörtgen, yeşil dörtgen, yeşil dörtgen, mor, yarım daire,
Hmm, çok acıkmışlar bu canavarlar. Resmen elimizi bile a, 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 ısıracaklar. <laughs> Yarım daire al.
mor, yarım daire, mor, yarım daire.
Hmm. Çok acıkmışlar. Hop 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 hepsini patlatalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.